Bu tür teşebbüsleri Mehmet kardeşim Şırdancı Mehmet'in Türkiye'nin muhtelif yerlerinde, özellikle Güneydoğu'da da bu tür yatırımlarını görünce Mehmet ve ailesi benim aileden gelen bir kardeşliğimiz var. Anneleriyle görüşmüşüm. Annelerin duasını aldım. Sonra vefat etti, Allah rahmet eylesin. Onun için bildiğim, sevdiğim bir aile. Bugün de hele hele Batman'da olmaktan dolayı son derece sevinçliyiz.
Ve en güzel yemekleri, en çok izlenen yemeklerin sakatatlardan olduğunu söylesem. Benim, nerede Mehmet Şefim? Mehmet Şefimle çok güzel yemekler yaptık. Kendisi de muhteşem yemek yapıyor. O yemekleri bundan sonra artık burada tadacaksınız, burada yiyeceksiniz.
Her insanın doğduğu zaman doğduğu toprağa bir vefa borcu var. Ben de vefa borcumu bugün toprağıma ödedim. Yani Batman'ıma, güzel Batman'ıma güzel bir mekan açtık. Güzel geçti. Açılışımız şu anda sona erdi. Batman halkını şırdana doğrayacağıma eminim. Ve Batman halkını şırdana bekliyorum. Hepinizi çok seviyorum. Bir dahaki açılışta görüşmek üzere, sevgiyle kalın.
Arkadaşlar, ben Şanlıurfa'dan Batman'a geldim. Şırdancı Mehmet abi beni davet etti açılış için. Allah hepsinden razı olsun. Tüm Batman halkına hayırlı uğurlu olsun. İş yeri açan abimize de Allah utandırmasın. Batman'ı seviyorum. Geske! Beçir ulan!